Evet dostlar, yeni bir Marvel Snap videosuna hoş geldiniz. Birkaç günlük bir aranın ardından eee, yeniden videolara devam ediyorum. Eee, bugün daha önceden göstermiş olduğum bir Dinosaur Destroy destesi vardı. Eee, o desteye birkaç Pool üç kartı, kendi çıkarttığım Pool üç kartlarından ekleme yaparak eee, aynı desteğiyle oynayacağım. Bu eklemeler Venom ve The Hood. Eee, hani çok da bir olay yok. Aynı deste. Destroy paketimiz var. Bunun yanında Devil Dinosaur artı Moon Girl'ımız var. Moon Girl bu destede aynı zamanda daha birçok farklı şeyden dolayı iyi olabiliyor. Ee, Sabretooth'u destroyladığımızda elimize sıfır mana olarak geri geliyor. Ee, ve o sırada ikiye katlarsak iki tane sıfır manalık Sabretooth'umuz oluyor mesela. Veya The Hood'u oynadığımız zaman bire eksi iki bir kart ama elimize bire altı ekliyor. bire altılık bir kartı da ikiye katlamak iyi olabiliyor. Ee, deste bu şekilde. İsterseniz geçelim ilk maçımıza. Tamam. The Hood oynayarak başlıyorum. Peki. The Hood'un yanına Bucky Barnes oynuyorum. Burayı destroylamak isteyeceğiz çünkü. The Hood eksi ikilik bir kart olduğu için. Rakip snaplemeyi tercih etti. Daha hiçbir şey yokken ilginç. Peki. No, pardon. Ben end turn'a basmamışım ya. Ben de rakibi bekliyorum sandım. Adam <laughs> acaba bir şey yapmak için mi snapledi? Artı beş enerji this turn. Hmm. Ne yapalım? Böyle yapayım. Elimdeki bütün bu... Oynamayacağım Demon'ı veya Nova'yı. Ee, oynamamamın sebebi bunları da ikiye katlamak istiyor olmam. İki Nova'm ve iki Demon'ım olsun. Killmonger bayağı iyi.
Özellikle daha Demon'ları oynamamış olma, olduğum için de bayağı iyi. Ne yapalım? Ya sonraki tur şöyle bir Nova oynayıp Killmonger oynayacağım. Aynı şekilde Hood'umu da öldürmüş olacağım. Nova'yı da. Son iki tur muhtemelen Devil Dino oynuyor olacağım ama farklı şeyler de oynayabilirim. Demon'lar da bayağı iyi. Killmonger burada rakibin sincap kızını komple yok ediyor. Bu biraz rahatsız edici. Mystique'in ne yaptığını bilmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bir pool üç kartı e, son şey oynadığınız zaman oynadığınız yerdeki diğer ongoing efektleri ikiye katlıyor. Yani şey pardon kopyalıyor Mystique. E, oynadığınız zaman bir önceki oynadığınız kart bir şeyse, ongoing kartsa o kartı kopyalıyor. Şimdi Devil Dino oynayıp baş devam edelim. Patriot geldi. Yani son tur şimdi şey oynayacak, Ultron oynayacak ve Ultron oynadığı zaman bu Patriot şu anda gördüğünüz gibi artı on sekiz gücü var. Şuna bak kaç tane buff alıyor. Çok <laughs> şanslı oldu. Hem Mystique hem Onslaught ile beraber Patriot'a bayağı fazla şey yapıyor. Bu rakibimin destesi bu arada şu an oyundaki en güçlü deste olarak <laughs> gösterilen bir deste. Yani Ultron oynayacak, kaybedeceğim. Ama bunu bildiğim halde devam ediyorum. Görmüş olalım en azından. Ultron. Böyle her yere aşırı büyük şeyler koyacak şimdi. Ee, Ultron'un oynadığı şeyler de özelliği olmayan kartlar olduğu için Patriot'tan hepsi buff alıyor ve bayağı fazla <laughs> buff alıyor. Tabii bu desteği oynayabilmek için neredeyse öndeki tüm kartları açmanız lazım. Çünkü çok fazla pool üç kartı içeren bir deste. Ne zaman? Oynayalım. Nova'yı sol tarafa. Ha, rakip de The Hood kullanıyor.
Nova'nın yanına Bucky Barnes oynuyorum. Peki Electra ile Nova'mı erkenden patlattı. Ben de Killmonger'la erkenden patlatacağım onun Nova'sını. Bunların hepsini vurmuş oluyorum aynı zamanda. Evet, Hood'unu da öldürmüş oluyoruz ama o Hood'u zaten öldürecek muhtemelen bir şekilde. Erkenden öldürmem daha iyi olacaktır. Nova'nın buff'ı sadece Monster'ına gidecek adamın. Sağ Bishop oynadım. Sola The Hood oynuyorum. Sol tarafı Carnage'da yiyeceğim.
Friendly neighborhood Spider-Man here.
Ortaya da şu ikisini oynuyorum şimdilik. Belki ortayı da yani ortaya yememe gerek kalmayacak benimle. Carnage demek daha mantıklı şu an. Çünkü Venom Hood'dan eksi iki alacak. Hood'u yersem Venom'la. Solu kazanacağım diye düşünüyorum.
All systems go.
Sağı salıp ortaya Devil Dino oynayabilirim. Ya da sağı da kazanmaya çalışabilirim. Yoksa kazanamam. Ha, Goose buraya onu oynamamı engelliyor. Ee, ortaya Devil Dino oynayamıyorum. O zaman hmm, şöyle sağ Devil Dino artı altı alacak. Sadece dokuz gücü olacak. Onun yerine ya hala en mantıklısı bu gibi ama. Bu artı bir alacak ya da iki kart oynayacağım. altı, yedi aynen. Hala bu en çok gücü veriyor sağ tarafa. Yani ortaya da bir şey oynayabilirim. Tabii ki.
Hadi öyle yapalım. Solo'da öylesine Venom oynayayım. Bakalım ne oynadı buraya. Hmm. Evet. Juggernaut oynadı. Juggernaut eee, bu Guardians of the Galaxy kartları gibi çalışıyor. Eğer oturup bir kart oynandıysa oraya eee, onu hani kendisi ekstra bir şey kazanmıyor. Onu başka bir yere gönderiyor. Evet. Çok fazla bu üç kartı geliyor <laughs> karşıma şu an, niye bilmiyorum. Daha gümüş olmam lazım çünkü daha altına bile çıkmadım. Nova ile başlayalım. Oynamayacağım bir şey. Yani güzel oldu bu. Şöyle Carnage oynuyorum artık. Demon'ı ikiye katlayacağım Moon Girl'la. Sol tarafı Demon'ı kullanarak güçlendirebilirim. İki tane Demon kullanarak. Güzel, Killmonger bayağı iyi. Adamın Rocket Raccoon'unu vuruyor. Hatta oynayalım. Killmonger oynayalım. Üstüne iki Demon'ı da buraya oynayalım. Önce Killmonger oynuyorum ki Killmonger önce aktifleşsin, sonra Demon'lar oynansın.
Buraya Odin oynayacak muhtemelen. Yani sağı Gamora'da artı beş alacak Odin oynarsa. Hmm. Buraya da yedi eklenebilir veya ortaya gidecek yedi. Ortayı kaybedeceğim. Birazcık rahatsız edici. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Yani şöyle yapmak sanırım en mantıklısı buraya. Tiger buraya gelirse eşit olacak burası. Buraya giderse burayı kazanacağım, burayı kazanacağım. Ama Ironheart buradaki kartları güçlendirecek. O yüzden burayı kaybedeceğim. Sanırım çekilmem en mantıklısı şu an. Evet. Ee, maç <laughs> kazanamadık ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki Marvel Snap videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın.